Merhaba herkese. Biliyorsunuz Esenler Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde iki bin yirmi beş yılının ilk doğumu suda doğum olarak gerçekleşti. Peki bu suda doğumun faydaları nelerdi? bir. Annenin ağrısı hafifler. iki. Perine bölgesi genişlediği için daha az yırtık, daha az perine hasar ve daha az dikiş meydana gelir. üç. Annenin pozisyonu daha dik olduğu için doğuma daha elverişli bir pozisyondadır ve daha hızlı doğum gerçekleşir. dört. Annenin meme başı uyarılması sayesinde doğal rahim kasıcı hormonlarımız salgılanır ve bu hormonlar sayesinde doğumumuz çok daha hızlı meydana gelir. beş. Anne karnında suyun içinde bulunan bebek için çok daha yumuşak bir geçiş gerçekleşir. Eğer siz de devlet hastanesinde suda doğum deneyimi yaşamak istiyorsanız Esenler Kadın Doğum Hastanesi'nde bu deneyimi yaşamanız mümkün. E, lütfen kadın doğum hekiminizle görüşmeyi ve suda doğum için uygun olup olmadığınızı hem doğumhanedeki hekiminizle hem de ebenizle görüşmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.